Bak
Güzel.
Şöyle
Videodayım şu anda.
Videoda mısın baba?
Evet.
Biz bu sporu yapıyoruz.
Şimdi o bir taraftan. Kano sporu Sivas'ta yeni yeni tanınmaya başlayan bir spor dalı. Gerçi ülkemizde de çok fazla yapılan bir spor değil ama ihmal ettiğimiz sporlardan birisi. Bir bot, iki kürek, bir can yeleğiyle çok rahat icra edeceğimiz bu sporu Sivdak olarak yaygınlaştırmaya çalışıyoruz. Kulübümüz bildiğiniz gibi ilimizin doğal zenginliklerini tanıtmada uzun yıllar büyük çaba sarf etmede ve başarılı da olmuş durumda. Kendisiyle birlikte şu anda ilimizde bu tip sportif faaliyetleri yapan 7'ye yakın kulübümüz var. Bunların sayısının çokluğu ilimizin tanıtım açısından bir zenginliktir aslında.